Arkadaşlar Scrabble kelime oyununu oynayacağız. Şimdi e, babamla oynayacağız. Şimdi açıyoruz. Hiç oynamadık daha. Bu da açtık. Gördüğünüz gibi şey var.
İki türlü.
İki türlü.
Biri yedi yaşından küçükler için bu taraf.
yedi yaşından küçükler için oynayamazmış.
Bu tarafı oynar yedi yaşından küçükler. Bu taraf yedi artı.
Ha. Şu kısım yedi yaş küçükler için, burası yedi yaş üstü için yapıyoruz. Ben bunu hiç oynamadım.
Tamam. Biz oyunu kuralım, sonra devam ederiz.
Arkadaşlar şimdi oyunu kuruyoruz ve size devam ettireceğiz. Arkadaşlar şimdi kurduk pullarımız e, önümüzde e, kelime buldukça e, pul kazanılıyor. Şimdi beşli beşli alacağız babamla e, e, taş, sonra ikisini yerleştireceğiz. E, yarısıyla sizinle oynayacağız. Şimdi yapalım. Babam beş tane çeksin. Ne çektin baba?
B yumuşak G A A E.
Şimdi ben çekeyim.
Sen çek.
bir, iki, iki oldu. üç, dört, beş. Ha, beş boş çıktı. Arkadaşlar iki boşumuz da var. İlk boşumuz. R.
Şimdi
İki tane R çıktı bana. T, Ş ve E. E şimdi yerleştirelim arkadaşlar. Şey koydum ben.
bir tane daha koy.
A, T.
Şimdi sıra iki tane koyduktan sonra bana geçiyor.
O. Tamam.
Tamam mı? Şimdi şuraya A koyalım.
Tamam.
Ondan sonra şurası neydi? Let. Şöyle koyalım. Sıra sana geçiyor. Sen iki tane çekiyorsun.
Tamam.
İki tane azaldığı için.
Tamam. Tane çektim.
Hı hı.
Ö ve R çıktı arkadaşlar. Şimdi ama benim yanımda T vardı. T'yi koydum. Ateş yaptım, bir pul alayım. Bye.
Kazandın.
Evet.
Bir pul kazandın.
Hı hı.
Şimdi ben de çektim. Beşe tamamladım. K. Ee, K neredesin? K.
Aa, ben ama bir tane yaptım. Bir tane daha var.
Bir tane daha koy.
Ö, R. R vardır. E, nehir.
Ben de şu ışığın K'sını koyayım. Ondan sonra bir de kazı koyayım. Kazı tamamladım. Ben de bir tane ödül alayım.
Üç olan kazanır pullarda.
Al çek bakalım.
Tamam. Kaç tane? İki tane değil mi? A ve Z, N, Z çıktı. A'yı nereye koysam? Işık, geyik, eldiven, topaç, kapak yerine koydum.
Hı hı.
Bir tane daha koyma hakkım var. İki tane R'm hala duruyor. R, R, Geyik, L ile bir tane vardı.
R'yi bir tanesini koyabilirsin buraya.
Uçurt. Uçurtmanın yerine. Uçur. Uçur.
Doğru.
Tamam.
Tamam.
Koydum. Babamda sıra.
Ben de koyayım.
İnek. Ben, ben de.
Oo. Oo, şöyle. Evet.
Babam düşünüyor arkadaşlar. İki tane boşumuz var bu arada. İlk boşum bu. İkinci boşta e, o kutudan çıkacak.
Tamam.
Ateşi sen mi tamamladın?
Sen tamamlamıştın.
Ha doğru. Hatırladım. Bir anda sanki yapar gibi oldum. Y. Y var mı? Bu bacağı. Bende C ve Y var. Hatta yoktur ya. Ne de yok değil mi? Ben bulamadım baba.
Bakalım. Geyik.
Aa, ni, nehir.
Eldiven.
<laughs>
Yok mu harflerden?
Yok ya. Bir pulumuz daha var bizim de.
<coughs> Birer tane daha çekelim. Çek bakalım.
İki tane çekeyim.
Aha, iki tane çek.
Koyalım. Bulduğumuz yere koyalım.
Aa, bir tane koydum. Bacanın yanına arkadaşlar. Baca çünkü o şey.
Şöyle o buraya. Hadi dolduralım o zaman Çınar'cığım.
Tamam. Bir tane daha seçiyorum. İki.
Hı hı.
Ç benim harfim.
Ç mi?
Hı hı.
Buraya koyabilirsin. Topaçın Ç'si.
Ç. K de çıksa iyi olur.
Tamam.
A, A, A bende vardır ya.
Bak sende Z var. Uzun.
Muz. İki bulum var. Üç olan kazanır. Önleyim. Böyle güzel bir oyun, kelimeli bir oyun oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ailenizle güzel bir şekilde. Tamam, seç yapayım. Yapayım mı? İki tane seçiyorum. K mi? K. K vardı ya. Ha. Benim bitti. Üç bula sahip oldum. Ee, bu videonun yenisi gelsin istiyorsanız üç buldum. Ee, Allah'ın hakkı üçtür tabii. <laughs> Bu videonun yenisi gelsin istiyorsanız böyle e, Scrabble tam söyleyemiyorum. Ee, bu videonun yenisi gelsin istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.